Türkiye'deki siyasetten memnun musun?
Abi Türkiye'de siyaset fıkralarla Türkiye'ye bağlamış affedersin. Resmen fıkranın içinde gibiyiz ya. Vallahi bıktık ya.
Kaç yaşındasın hocam?
on sekizim de ruhen doksan sekize gireceğim neredeyse be. Dertten, kederden, tasadan.
Yani bu yaşta ne bu böyle kin, nefret?
Abi delirttiler bizi ya, yemin ederim. Sinirden tırnak kalmadı. Aha bak, dolar olmuş on lira. Euro olmuş on iki. Sterlin olmuş on beş. Ondan sonra e gençler iş beğenmiyor. Bok beğenmiyor be. Bok beğenmiyor. Ondan sonra millete diyorlar iş beğenmiyorsunuz. Lan iş mi var, iş mi var? Her şey bitmiş ya. İş bitmiş, ekonomi bitmiş. Tek dertleri para olmuş ya. Dinleri imanları para olmuş. Allah diye bellemişler bir Amerika'yı, tapıyorlar da tapıyorlar yani. Kıbleleri bunların şey değil, Mekke'ye değil, Kabe'ye değil. Kesin Washington'a, Beyaz Saray'adır yani. Herkes delirmiş ya.
Gençlere iş yok.
Abi ne iş yok? Tecrübe istiyorlar. on yıllık tecrübe olsun, yirmi beş yaşında olsun. Lan adam mezun olduğunda zaten yirmi iki yaşında. Buna bu herif nasıl on yıl tecrübe kazanacak? E mesele niyet meselesi, niyet. Yani işte buraya bakmasanız ne olur? Taş döşüyorsun, onu yap.